Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu hafta karantinamı annemde geçiriyorum ve size değişim bir videosuyla geldim. Annemin eski mutfağıyla yeni mutfağını göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz ve yeni değişime uğrayacak mutfaklarınızda inşallah bir fikir olur annemin mutfağı. Şöyle göstereyim, ışığımızı açalım. Şu şekilde böyle büyük bir dolap yaptırdı. Annemin eski mutfağı küçüktü. Yani küçüktü derken dolapları yetmiyordu ona. Bu şekilde dolap yaptırdı. Buzdolabını araya koydurdu. İçlerini de göstereceğim. İlk önce böyle bir anlatayım size. Aslında bu şekildeydi. Sadece buraya bir ekleme yaptı. Dolap eklemesi yaptı. Böyle. Ocağımda da bir sıkıntı var. Ötüp duruyor. İnşallah rahatsız etmez size. Bu şekilde. Burası normalde şu şekilde şuraya kadar böyle genişlemesine bir balkondu. Burayı içeri aldırdı. Biter koltuğunu buraya koydurdu. Annemin bitmeyen çiçekleri. Onların bebekleri. Şöyle masayı da göstereyim. Halısı. Bu suplaları kendim yaptım anneme. İnternetten sayfamda da satışları var. İsterseniz link bırakırım. Oradan bakarsınız. Bu şekilde süsleme yaptı. Bunları Trendyol'dan aldı. Bunları bizim burada bir mağazadan aldı. Şimdi içlerini göstermeye geldi sıra. Gösteririm ben size. Şu şekilde dolapların içleri bu şekilde kavanozlarla yaptı. Tepsileri, çayları. Şu şekilde yukarıyı göstereyim. Burada plastik kapları var. İlaçları falan. Şöyle içinde bir şu kapları English Home'dan almış. Bunlar açılıp kapanıyor. Sebzelerini buna koydu. Ve iki tane daha alacağını söyledi. Çok memnun kaldı. Ben de alacağım inşallah. Size de tavsiye ediyorum. English Home'dan aldı. Şöyle burası annemin veli nimeti. Şunlar annemin çeyizinden kalanlar. Kahve fincanları. Bunlar sunum bardakları. Bunlar kahve fincanları. Bunları Acar'dan almış. Bunlar da çok şık duruyor. Bunlar Karaca'dan. Çok şık duruyor. Arka taraftakiler kahvaltı için Nescafe bardakları ve Türk kahve bardakları. Bunlar salata tabakları. Bu şekilde koymuş. Şöyle çekmecelerini göstereyim. Burada tencereleri var. Burada da en büyük tencereleri var. Tek çekmecelerini derin yaptırdı bu istediği için. Bu şekilde burada kahvaltı için kullandığı tabakları. Burada yemek tabakları var. Özel misafir tabakları, kahvaltının büyük tabakları var. Günlük kullandıkları. Burası böyle büyük bir çatal kaşık çekmecesi. Burada çay bardakları var. Bardaklarını genelde rafta kullanıyorlar ama annem çekmeceyi tercih etti. Burada su bardakları. Burası da böyle peçeteleri, el bezleri falan var. Şimdi geniş anlamda göstereyim. Ben size videoda önceki halleriyle sonraki hallerini de paylaşacağım ve anlayacaksınız demek istediğimi. Şimdilik bu kadar videom. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Geniş olarak da göstereyim size. İnşallah beğenirsiniz. Mutfak değişikliği ya da ev değişikliği yapmak isteyenlere de inşallah güzel bir örnek olur. O yüzden çekmek istedim. Herkese iyi günler.